Merhabalar arkadaşlar. Bugün de gördüğünüz gibi nefis bir kumpir tarifiyle karşınızdayım. Fırından şu anda çıktı. İlk fırsatta denemeniz gereken harika bir lezzet. Oldukça da pratik. Canınız kumpir istediğinde böyle patatesinizi haşlayıp borcamda yapabileceğiniz hem sağlıklı hem de çocuklarınızın çok seveceği bir lezzet. Şöyle tamamını dökelim. Üzerine ketçap mayonezimizi de dökelim. Daha sonra bu güzel tarifimizi nasıl yapmışız? Hemen yapımına geçelim. Burada beş altı adet patatesimiz var. Onları da kolay haşlanması için böyle doğradım. Üzerine de suyumuzu koyuyorum. İster sıcak su, ister soğuk su. Hemen haşlanmasını istediğim için ben biraz sıcak su koydum. Şöyle tuzumuzu da atalım. Yarım yemek kaşığı kadar hemen hemen. Ve haşlanmaya bırakalım. Patateslerimiz haşlanırken ben de kumpirimiz için gerekli olan malzemelerimizi hazırladım. Şimdi zaten süzeceğim. Haşlandı patatesler. Neler kullanacağım? Bunları istediğiniz oranda artırıp azaltabilirsiniz. Dilediğiniz malzemeyi kullanabilirsiniz. Ben böyle haşlanmış konserve mısır bir kutu ondan açtım. Onu kullanacağım. Kornişon turşum var. İstediğiniz oranda onları da mini mini doğrayabilirsiniz. beş altı adet koydum. Yeşil zeytinim var, siyah zeytinim var ve kaşar peynirimizi de rendeledim. Burada da sosislerim var. Onları da güzelce doğrayacağım ince ince. Salçayla, sıvı yağla soteleyeceğim. Sonra da patateslerimizin üzerine koyacağım. Şimdi bunları doğrayıp e, sotelemeye geçelim arkadaşlar. Sosislerimizi doğradım. Şöyle üzerine biraz sıvı yağ gezdirelim. Bu kadar yeterli. bir iki yemek kaşığı kadar. Onlar biraz kavrulsun. Sonra salçamızı koyacağım. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar salçamızı da koyalım. Onu da kavuralım sosislerimizle beraber. Şöyle biraz da çay bardağıyla suyumuzu koyalım.
Geri kalanını da ilave edeyim. Salçamızı açalım. Bu arada biz de patatesimizi ezelim. Patatesleri süzdüm arkadaşlar. Aynı tencerenin içerisinde şimdi şöyle size göstereyim. Biraz daha yakınlaştırayım. Hemen sıcağı sıcağına şöyle şu bir, iki yemek kaşığı kadar tereyağımızı koyalım. Tuzumuzu atalım. Kaşar peyniri de koyacağım ama kaşar peynirini ezdikten sonra koyacağım. Şöyle bir tatlı kaşığı tuzumuzu, karabiber istiyorsanız koyabilirsiniz. Yakışıyor, ben koyuyorum. Onu ezelim şöyle. Kaşar peynirimizin de birazını içerisine koyacağım patatesin. Diğer kalan kısmını da üzerine koyup fırınlayacağım arkadaşlar. Malzemeleri koyduktan sonra. Hepsi bu kadar. Gördüğünüz gibi oldukça pratik. Bir yandan da karıştıralım. Sosislerimiz de yanmasın. Buna biraz daha su koyuyorum. Şöyle bir çay bardağı. Tamam. <clears throat> Şöyle bir çay bardağı yeterli arkadaşlar. Şöyle biraz da kaşarımızdan koyalım. Onu da karıştıralım. Böyle canınız kumpir istediğinde kendiniz yapabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi borcamda hemen haşlayın patateslerinizi. Eğer kabuklu olarak da yapmak istiyorsanız büyük büyük patatesleri güzelce yıkayın kabuğunu soymadan. Fırınınıza koyun. Orada güzelce pişsin bir saat kadar yaklaşık. Yumuşadıktan sonra arasını açın. Tereyağı, tuz, karabiber ve bütün malzemelerden koyup ketçap, mayonezinizi de koyup yapabilirsiniz. Ben bugün borcamda olanı yapıyorum. Tamamdır, böyle macun kıvamına geldi artık. Şimdi borcamımıza koyabiliriz.
Borcamımızın içerisine de gördüğünüz gibi birazcık şöyle sıvı yağ koydum. Patatesler yapışmasın diye. Koyup koymamakta serbestsiniz arkadaşlar. Şöyle hafif yağlayalım. Tamamdır. Bu arada fırınımı yaktım. Isınıyor şu anda. Bu şekilde tersime geliyor. Şöyle yapayım. Bunları da böyle yayalım. Her tarafına gelsin. Şimdi malzemelerimizi güzellerine yerleştirelim. Doğru fırına sürelim. Kaşarımız eriyinceye kadar fırında dursun. Çok bekletmeyeceğiz zaten. Eridikten sonra hemen çıkaracağız. Ve kumpirimiz hazır. Şimdi şöyle yapalım. Mısırlarımızı bolca. Bizimkiler seviyorlar. Ben bir kutunun hepsini şöyle boşaltacağım arkadaşlar. Yayalım. Siyah zeytinimizi, yeşil zeytinimizi böyle bolca koyalım. Turşuyu çıkardıktan sonra koyacağım. Şimdi kaşarımızı da koyuyorum ve fırınımıza sürüyorum. Şöyle bolca.
Tamamdır. Artık fırınımıza gidebilir. Çıkarttıktan sonra görüşelim arkadaşlar. Evet, kumpirimiz fırından çıktı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ketçap mayonezle de süsledim. Turşularımızı da üzerine koydum. Şöyle büyükçe bir dilimle servisimizi de yapalım ve videomuzu da sonlandıralım. Tarifimden inşallah memnun kalmışsınızdır arkadaşlar. Şöyle kahvaltıya, hafta sonu kahvaltısı için arkadaşlarınızla günlerinizde ya da çocuklarınız canı kumpir çektiğinde bu pratik tarifi yapıp onlara yedirebilirsiniz. Ben de şimdi sizler için şöyle tadına bakacağım ve videomu sonlandıracağım. Yeni tariflerde görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın arkadaşlar.